Bir şey fark ettiniz mi? Son zamanlarda hiçbir şeye odaklanamıyorsunuz. Elinize bir kitap alıyorsunuz ama beş dakika sonra telefonun ekranına bakarken buluyorsunuz kendinizi. Bir konuşmaya dalıyorsunuz ama cümlelerin yarısını unuttuğunuzu fark ediyorsunuz. Sanki beyniniz eskisi gibi çalışmıyor. Sanki yavaş yavaş kontrolü kaybediyorsunuz. Endişelenmeyin, yalnız değilsiniz. Ve hayır, bu sadece yaşlanmakla ya da ben tembelim demekle açıklanamaz. Beyniniz çürüyor. Evet, yanlış duymadınız. Peki neden? Ne zaman başladı? Ve en önemlisi, nasıl durdurabilirsiniz? Hadi gerçeği öğrenelim. Bölüm bir. Beyniniz çürümeye başladı. Farkında mısınız? Beyniniz bir kas gibidir. Kullanmadığınızda zayıflar. Ama modern dünya onu paslandırıyor, hatta çürütüyor. Eskiden insanlar düşünmek zorundaydı. Bir yere mi gideceksin? Haritayı aç, yolu öğren, kafanda hesap yap. Şimdi, hey Google, eve götür. Birine bir şey mi anlatacaksın? Kelimeleri seçip düzgün bir cümle kurman lazım, değil mi? Ama artık tek bir emojiyle tüm duygu dünyamızı anlatmaya çalışıyoruz. Bilgi mi lazım? Eskiden araştırmak, sorgulamak, anlamak gerekirdi. Şimdi Google'a yaz, ilk çıkan sonuca tıkla. Hatta makaleyi bile okumadan altına yorum yap. Beynimiz o kadar hızlı ve yüzeysel bilgiye alıştı ki derin düşünme, analiz etme ve odaklanma becerimizi yavaş yavaş kaybediyoruz. Sonuç: unutkanlık. Sürekli dikkat dağınıklığı, karar verememe, kendi düşüncelerine bile hakim olamama. Bu size tanıdık geliyor mu? Eğer öyleyse beyniniz size bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir. Bölüm iki. Beyninizi sinsice çürüten üç alışkanlık. Şimdi gelin beynimizi yavaş yavaş çökerten üç büyük düşmanı tanıyalım. Birinci, sürekli uyarılma, dikkat zehirlenmesi. Bildirim sesi geliyor, hemen bakıyorsunuz. Sosyal medyada sonsuz kaydırma yapıyorsunuz. Bir şey izlerken başka bir şey açıyorsunuz. Beyniniz bir saniye bile durmuyor. Ama sürekli uyarılma beyninizi uyuşturuyor. Bir noktadan sonra odaklanmak imkansız hale geliyor. Çünkü beyniniz anlık dopamin bağımlısı oluyor. Eskiden sıkıldığımızda düşünürdük. Şimdi mi? Dur bakayım, TikTok'ta ne var? İkinci, aynı şeyleri yapmak. Beyin tekrarı sevmez. Beynimiz yeni şeyler öğrenmeyi sever. Ama biz her gün aynı şeyleri yapıyoruz. Aynı yollar, aynı içerikler, aynı sohbetler. Beynimiz kendini tekrar eden şeyleri önemsiz olarak işaretliyor. Sonuç? Zihinsel hantallık. Bir şey öğrenmeye çalışınca zorlanma, yeni fikir üretememe. Hayat monotonlaştıkça beyniniz de durmaya başlıyor. Üçüncü, uykusuzluk. Beyninizi açık unutmayın. Beyninizin bakım zamanı uykudur. Ama siz sabahlara kadar ekrana bakıp sonra neden yorgunum diye düşünüyorsunuz. Gerçek şu, uykusuzluk beyninizin çökmesine neden olan en büyük etkenlerden biri. Hatırlama sorunları, odaklanma kaybı, anlık unutkanlık, bunların çoğu uyku eksikliğinden kaynaklanıyor. Bölüm üç. Beyninizi kurtarmanın beş yolu.
İyi haber şu, beyniniz hala kurtarılabilir ama bunun için bazı şeyleri değiştirmek gerekiyor. İşte beyninizi yeniden canlandırmanın yolları. Birinci, dijital oruç. Telefonu kapat, beynini aç. Sürekli ekrana bakmak beyninizi uyuşturuyor. Günde en az bir saat telefonu bir kenara bırakın. İlk başta zorlanacaksınız ama beyniniz, "Oh, sonunda sakinlik" diyecek. İkinci, yeni bir şey öğrenin, beynine egzersiz yaptır. Bir enstrüman çalmayı deneyin, yeni bir dil öğrenin. Hatta mutfakta farklı bir tarif bile yapsanız olur. Beyniniz yeni bağlantılar kurdukça güçlenir. Üçüncü, gerçekten okuyun. Sosyal medya başlıkları sayılmaz. Derinlemesine bir şeyler okumaya alışın. İlk başta zorlansanız da zamanla odak süreniz uzayacak ve beyninizin eskisi gibi çalışmaya başladığını fark edeceksiniz. Dördüncü, hareket edin. Beyin de spor sever. Yürüyüş yapın, dans edin, spor yapın. Hareket etmek sadece kaslarınızı değil, beyninizi de çalıştırır. Çünkü beden hareket ettikçe beyin daha iyi çalışır. Beşinci, canınız sıkılsın. Evet, ciddiyim. Ara sıra boş boş oturun, hayal kurun, düşünün. Sürekli bir şeylerle meşgul olmak zorunda değilsiniz. Can sıkıntısı, beynin yaratıcılığını artıran en güçlü şeylerden biridir. Beyninizin size tek bir mesajı var: beni kullan yoksa kaybedersin. Gerçek şu ki, beyniniz bir bitki gibi. Eğer ona iyi bakmazsanız kuruyup gider. Ama suladığınızda, yani düşündüğünüzde, öğrendiğinizde, gerçekten odaklandığınızda yeniden canlanır. Peki siz ne yapacaksınız? Beyninizin çürümesine izin mi vereceksiniz, yoksa onu yeniden şarj mı edeceksiniz? Seçim sizin. Telefonu bir kenara bırakıp bir şeyler okumaya mı başlayacaksınız? Yoksa bu videodan sonra yine üç saat boyunca bir video daha diyerek kaydırmaya devam mı edeceksiniz? Hadi dürüst olun. Beyniniz için bugün ne yapacağınıza karar verin ve bunu hemen şimdi yorumlara yazın. En azından beyninizin hala çalıştığını kanıtlayın ve unutmayın, beyninize yatırım yapmazsanız başkaları onu sizin yerinize kullanır. Şimdi harekete geçin ya da durun. Ne yapacağınızı bile unuttunuz mu yoksa? Hmm.